Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ak Enerji, Smart Güneş, Gesan, Astor, Enerjisa ve Koç Holding'i değerlendireceğiz. Ak Enerji'ye baktığımızda arkadaşlar 50 günlük hareketli ortalamada düşüş trendine devam ediyor. Direnç 28.44, destek ise 9.89 olarak gözüküyor arkadaşlar. Ak Enerji'de takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Şimdi Smart Güneş'e bakalım. Evet, Smart Güneş'e baktığımızda arkadaşlar o da güçlü bir destek 47.34 arkadaşlar. Burada tutunmaya çalışıyor. Baktığımızda şu an fiyatı 49.22. Ana direnç seviyesi ama çok uzakta arkadaşlar. 98 lira. Şuraya baktığımızda bir ara direnç. Ara dirence baktığımızda 57.70 olarak gözüküyor arkadaşlar. Şu an 50 günlük hareketli ortalamanın altında 47.34'te eğer tutunamazsa aşağı yönlü sert hareketler görebiliriz Smart Güneş'te. Smart Güneş'te de takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Şimdi Gesan'a bakalım. Gesan'da 50 günlük hareketli ortalamanın şu an üstünde tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Derken aşağı yönlü kapatmış arkadaşlar. Direnç görevi görüyor artık 49.55'in üstüne atmadıkça yükseliş trendine başlayamaz arkadaşlar. Gesan'da baktığımızda 44.30 güçlü bir destek olarak gözüküyor arkadaşlar. Direnç bölgesine baktığımızda ilk direnç bölgesi 56.35 olarak gözüküyor arkadaşlar. Eğer 50 günlük hareketli ortalamanın üstüne kapanırsa yukarı yönlü sert bir hareket gelebilir ama şu an düşüş trendinde arkadaşlar. Gesan'a da baktıktan sonra Astor'a bakalım. Astor ne durumda? Astor'a baktığımızda o da arkadaşlar 50 günlük hareketli ortalamada 84.10 güçlü bir destek olarak bulunmakta arkadaşlar. 50 günlük hareketli ortalamanın altında kaldığı sürece 84.10 seviyesini test edebilir arkadaşlar. Güçlü bir destek var. Eğer oradan dönmezse aşağı yönlü sert hareketler gelebilir Astor Enerji'de. Ama tutunursa bu sefer yukarı yönlü 50 günlük hareketli ortalamayı kırarsa yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz Astor'da. Astor'da da baktığımızda ilk direnç bölgesi arkadaşlar 111 lira olarak gözüküyor. Astor'da da takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Enerjisa'ya bakalım bir de Enerjisa ne durumda? Enerjisa'ya baktığımızda o da arkadaşlar en son direnç bölgesi 71.35, destek ise 56.45. Enerjisa şu an 50 günlük hareketli ortalamanın altında bir kapanış söz konusu arkadaşlar. İki tane onay mumu var, aşağı yönlü trend devam edebilir. Ta ki şu an 67.89 direnç bölgesine kırarsa 50 günlük hareketli ortalamanın ana direnci 71.35'i kırarsa yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz ama şu an düşüş trendinde arkadaşlar. Nereye kadar geri gelebilir arkadaşlar? 56.45 güçlü bir destek olarak görev görüyor. Enerjisa'da da takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Son olarak Koç Holding'e bakalım.
Evet arkadaşlar. Koç Holding'de 270 direnç destek ise 208 lira arkadaşlar. Şu an tam buranın üstünde tutmaya çalışıyor. Burası gördüğünüz gibi güçlü bir destek arkadaşlar. 50 günlük hareketli ortalamanın altında kapattıktan sonra düşüş trendine devam ediyor arkadaşlar Koç Holding. Eğer 208 liranın altında kapanış yapmazsa arkadaşlar yukarı yönlü hareketler gelebilir. Eğer 208 liranın altında bir 4 saatlik bir mum kapatırsa aşağı yönlü bu sefer sert hareketler gelebilir Koç Holding'de. Koç Holding şu an güçlü bir destek bölgesinde tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakalım pazartesi günü piyasalar nasıl açılacak, Koç Holding'i de takip edeceğiz. Evet arkadaşlar, takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar piyasada. Başka bir videoda görüşmek üzere.